Merhabalar. Bugün kabul ve kararlılık terapisinden halat çekme metaforunu sizlere anlatmaya çalışacağım. İçinde bulunduğumuz durum acı verici, yoğun kaygı, unutmak istediklerimiz, hiç hatırlamak istemediklerimiz, keşkelerimiz, adeta büyük ve güçlü bir canavarla halat çekme yarışındaymış gibi hissettirilebilir. Bu halat çekmede iki taraf var. Taraflardan birisi büyük ve çok güçlü bir canavar, diğer tarafta da siz. Bu diğer taraftakiler aslında unutmak istediklerimiz, kaçındıklarımız. Bu tarafta ise problemi çözmek isteyen, onunla beraber yaşamak istemeyen zihnimiz. İki taraf çok güçlü şekilde bu halat çekme yarışını kazanmak istiyor. Bu halat çekme yarışını kaybederseniz ortadaki çok derin ve büyük olan dipsiz kuyuya düşüp kaybolmak istemiyorsunuz. Bundan dolayı olabildiğince tüm gücünüzle çekmeye devam ediyorsunuz. Hatta bundan çok fazla korktuğunuz için çeşitli farklı sistemler geliştirmeye çalışıyorsunuz. Mesela kaslarınızı güçlendiriyorsunuz. Halat çektiğiniz yerin altına toprak kazıyorsunuz ve oradan destek alıyorsunuz. Gibi gibi şeyler. Çünkü amacınız bundan kurtulmak. Ve siz çektikçe karşı taraftaki canavar daha güçlü asılıyor. Asıldığınız müddetçe o daha fazla asılmaya devam ediyor. Bunu kazanmaya dair inancınız devam ediyor. Ama çok yoruluyorsunuz ve o kadar zaman geçmesine rağmen hala bu sorunla devam ediyorsunuz. Peki bunun yerine farklı bir çözüm konuşabilir miyiz? Halat çekme yarışında halat çekmeyi bırakarak kaygıyla savaşmak veya eylemlerinizi kontrol etmesine izin vermek yerine orada olduğunu kabul edebilir, sağlıklı sınırlar belirleyebilir ve gününüze elinizden geldiğince devam etmeye çalışabilirsiniz. Teşekkürler.